Sami abi.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Butik. Ne yapıyorsun be?
İyi be abi, seni sormalı.
Aynı valla, ne yapayım işte? Hep aynı.
Sami abi.
Evet.
Abi gel seni Paris'e gönderelim.
Nereye?
Butik Ali ile bir şirket kurduk. Tur şirketi kurduk da Sami'ciğim. Onun için.
Paris'e mi?
Evet, Paris abi.
Ne yapacağım ben Paris'te be?
Abi gezeceksin, göreceksin işte, ne güzel. Değil mi?
Tabii gezmek lazım. Şimdi birlikte bir şirket kurduk da şu anda kamuoyu araştırması yapıyoruz. Bir Paris'te ilgilenir miydiniz böyle bir tur?
Evet, butik tur.
Henüz isim konusunda tam oturtmadık ama yani o da olacak. Bir Paris turuna ne dersiniz Sami Bey?
Aa, helal.
Güzel.
Yok, ilgilenmiyorum.
Sami abi bana her şeyi de ama Paris turuyla ilgilenmiyorum deme abi. Paris burası. Aşıklar şehri. Romantizmin başkenti. Mutlaka görülmesi gerekiyor. Amor, amor, ti ti ti, amor, amor, ne, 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 amor.
Hırra! 2 dakika insan o. Ne öyle şeyler gibi. Bana bak, ben ne romantik şeyim ne de bu aşık şeysindenim. Doğru konuş benimle.
Ha, o da.
Başka
Evet, evet. O zaman Sami abi, senin mutlaka gidip görmen gereken ülke hangisi biliyor musun abi?
Yok, bilmiyorum hangisi?
İspanya! Boğaların ve matadorların şehri. Render, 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 oley, render, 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 oley, render, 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 oley,
Oley!
render.
Wow! Ağzın ortasında bir tane bir çarparsam görürsen o bu boğalar gibi şey yapmayı. Ne yapacağım ben? Şeylerin şey yaptığı yerde, Madrid midir, Boğa mıdır, Fransa mıdır, Paris midir? Ne yapacağım ben orada?
Abi, şimdi gezip görmen gerekiyor. Çok çalışıyorsun abi. Biraz dinlen. Hem farklı ülkelere gidip değişik kültürler görmek güzel bir şey abi.
Ne bileyim yani eşinizi de alırsınız, birlikte gidersiniz. Dünya gözüyle dünyayı görmek ne güzel değil mi?
Tabii ya. Fatana'yı da alırsınız.
Evet.
Oo, ailecek İspanya turu.
Evet, harika. Ama işte ben o İspanyollara acıyorum. Onunla hemen anamı götüreyim, sonra hop İspanya'da bir tane iç savaş çıksın.
Ha. Zaten
Ya dünyada şey mi bitti canım, ülke mi bitti?
tabii.
Aa, şey var mesela, ne var ne var, biraz doğuya gidelim, doğu tarafları.
Evet, şimdi zaten evet. Şöyle bir Muzaffer abi zaten Fatih anamız da zaten biraz yaşlı. O olmasa da olur, o olmasa da olur.
Olmaz, olmaz tabii.
Ben o zaman şöyle yapayım abi. İki kişi, sadece iki kişi. Ben ilk kalkan otobüse iki kişiyi yazıyorum. Tamam mı? Sen he.
Bizim otobüsümüz var ya. <clears throat>
Muzaffer abicim, otobüsümüz olacak.
Evet.
Önce müşteri, sonra otobüs. Sen merak etme.
Tabii, tabii.
Sami abi, vize olaylarını ben hallediyorum abi.
Evet.
Hepsini bana bırak. Sen rahat ol abi, sen rahat ol.
Ahmet.
Baba.
Hayrola evladım bu saatte?
İşten çıkartıldım baba. Baba bu kadar. Baba tamam, ben hemen bir iş bulacağım baba. Baba. Tamam tamam, en kısa zaman hemen hemen. Yarın iş bulurum ben.
Tamam, tamam.
Su.
Bir Almanya'ya ne dersin?
Almanya. Almanya tam senlik abi. Şahane olur.
Almanya mı?
Evet, orada ne güzel tatlılar, pastalar, hepsi var abi. Gidersin, onları görürsün. Ondan sonra öğrenirsin, gelirsin burada yaparsın. Şöhretine şöhret katarsın abi.
Aa, helal. Bak Almanya olur, tamam. Pasta dedin, tatlı dedin. Beni bak en zayıf yerimden hop yakaladın hemen. Ha, tamam Almanya olur.
Tabii abi.
Aa, tamam. Aa, ne kadar?
Ne kadar abi? Şey abicim, sadece iki kişi 2000 Batı Alman markı.
2000 yani.
Ha?
2000.
2000 markçık.
2000 abi, 2000. 2000 mark ya, Batı Alman markı.
2000 markçık yani.
Kaç?
2000 mark. Batı Alman markı. 2000.
Hadi ulan çüş!
Şiş mi? Bana her şeyi de ama çiş deme abi.
Nereden çıkarttın 2000? Ben onu kolay mı kazanıyorum? Yok tamam vallahi ben istemiyorum. Yeter. Tamam hayırlı olsun şeysiniz.
Ha.
Ama ben istemiyorum tamam.
Evet, çok ucuz turlarımız var.
Ne var?
Çok ucuz.
Çok ucuz.
Evet, çok ucuz turlarımız var abi. Mesela İran ve Irak turumuz var.
İran Irak mı?
Evet.
Savaş orada ne yapacağım ben? Hanımla savaş mı yapacağım ben?
Allah Allah abi, yani şimdi dediğin şeye bak Sami abi. Ne güzel abi. Hayatında ilk kez gidip bir savaş göreceksin abi. Bu her insanın başına kolay kolay gelen bir şey değil abicim. Gideceksin, senin için değişik bir tatil olacak bu abi.
Ha, sonra delik deşik hanımla geri geleceğiz.
Yok canım, olur mu? Kesinlikle çok doğru. Monoton bir hayat yaşıyoruz. Biliyorsunuz hep aynı değil mi?
Ha?
Siz de hep aynı diyorsunuz. Şimdi orada bir savaş göreceksiniz.
Hem abi hayatında anlatacağın farklı bir anın olmuş olur. Hem tatil ne demek abi?
Değil mi? Anı demek, görmek, yaşamak, keyif.
Şimdi sorulması gereken asıl soru şu. Ne? İran mı, Irak mı? Yoksa ikisi bir arada bir paket tur mu? Hangisi abi?
Sen böyle ısrar edersen ben sana bir paket doları alacağım şimdi burada ha. Yok ben istemiyorum vallahi bak. Affedersiniz Muzaffer Beyciğim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Butik ben istemiyorum. Ben ya arkadaş ben de buradan karşıya malzeme almaya gidemiyorum. Uka başım iş almış yürümüş gitmiş. Bir şey yapacak halim yok burada. Bundan ben yok. Çok işim var. Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum.
Bana her şeyi de Sami abi. Yok çok işim var. Teşekkür ederim istemiyorum ben. Turizm neymiş, oralar neymiş deme abi ya. Deme ya.
Tamam Butik Ali boş ver. Evet, tamam.
Diyor. Ne olacak diyorum.
Tamam Sami'ciğim. <laughs> İyi günler size. Tamam başka müşteriye gideriz. Tamam.
Sana hiçbir zaman gidip göremeyeceğin şeyler vaat ediyorum. Ama sen her seferinde diyorum, diyorum diyorsun.
Tamam, tamam hadi tamam.
Çatı dur.
Pardon, pardon. İyi günler Sami Bey. Başka müşteriye gideriz diyorum, ısrar etme.
Ama Muzaffer abi nedir yani? İki tane yer görecek gidecek.
Ya hadi iyi akşamlar, iyi günler.